Merhaba sevgili dinleyicilerim. Kanal Beyan'a hoş geldiniz. Şimdi dua ile ilgili konuya devam ediyorduk. Ee, insanın zayıflığını anlayıp iyi kul olma ve günahlarının bağışlanıp affedilmesini dua etmesi gerekir. Allah'ın emirlerinden birisi de budur ve bununla ilgili ayet örnekleri var. Bakara suresinin yüz seksen altıncı ayetinde şöyle buyurulur. Ee, daha önce de bunu söylemiştir. Kullarım seni, sana beni sorarlar. Yani peygamberimize kastediliyor sen dediği. Onlara şunu de diyor. Ben çok yakınım, onlara çok yakınım. Yani şah damarından daha yakınım buyuruyor ya. Bana dua ettikleri zaman dualarına e, karşılık veririm, cevap veririm. O halde kullarım e, beni davet etsinler, davetlerime uysunlar, e, bana inansınlar ki doğru yolda budur zaten. Yani dua etmeye devam etsinler, davetime uysunlar. Yani Allah'a iman etsinler, peygambere iman etsinler, Kur'an'a iman etsinler, onların gereğini yapsınlar. İman ettim, her altı işledim, haşa olmasın günümüzdeki gibi demek. Doğru yol bu. Hatta Hud suresi doksanıncı ayetinde şöyle buyurulur. Rabbinizden bağışlanma dileyin. Sonra ona tevbe edin. Muhakkak ki Rabbiniz çok merhametlidir. Müminleri çok sever. Yani Allah-u Teala bizzat emrediyor. Ee, ne yapın? Daima bağışlanma dileyin. İstiazede bulunun. E, tövbe edin. Ee, Allah tövbeleri çokça kabul edendir. Tevvaptır. Nur suresinin otuz birinci ayetinde ey müminler hep birden Allah'a tövbe ediniz ki kurtuluşa eresiniz. Bazen öyle toplu belalar, musibetler var ki demek ki toplu olarak tövbe edilmeli ve böylece kurtuluşa ere-, erebiliriz veya o musibet, bela böylece kalkabilir. Ee, Allah-u Teala bize bir yol gösteriyor. Yine Zümer suresinin elli üçüncü ayetinde Allah'ın rahmetinden ümit kesmeyin. Çünkü Allah bütün günahları bağışlayandır. İnsanlar ne yapar? İhtiyaçları karşılandığında e, ne yaparlar? Duayı bırakırlar. Allah'tan yüz çevirirler, nankörlük ederler. Öyle yapılmaması gerekir. Yani sadece zor ve sıkıntıya girince dua etmek değil, her daim dua etmek, nankörlük etmemek gerekir. Zümer suresinin sekizinci ayetinde Allah-u Teala şöyle buyurur. İnsanın başına bir sıkıntı gelince Rabbine yönelerek ona yalvarır. Sonra Allah kendisinden, kendisinden bir nimet verince önceden yalvarmış olduğunu unutur. Allah ona imkanı verir. O kendi katından, e, o ne istiyorsa mal, mülk, sağlık, sıhhat neyse evlat onu verince ne yapar kişi? Bunu unutur. Allah e, yalnız o e, Onu saptırmak için ona eşler koşar. Yani sadece bununla da kalmaz, e, sapar, Allah'a ortaklar koşar. Yani putlara şuraya buraya tapmaya devam eder veya başlar. İsra suresinin altmış yedinci ayetinde deniz, e, denizde başına bir musibet geldiğinde ondan başka yolu var, e, varlık, varlıklarımızın kaybolur gider. O e, yalvardıkları, yani o denizde başına birinin musibet geldiğinde o yalvardıklarınız, o putları kastediyor. Yalvardıkları ne varsa hepsi kaybolur gider. O sizi kurtarıp karaya çıkardığında eski haline dönersiniz. İnsanoğlu çok nankördür. Allah Teala ne yapar? O denizden, o dalgalardan, fırtınalardan o insanları bir vesileyle kurtarır. Karaya çıkarır. Yani ne o putlar kurtarır, ne de o büyük dedikleri Nemrutlar, Firavunlar, yani kendileri Tanrı ilan eden varlıklar ya da e, şu bu evliya gelir kurtarır zannettiğimiz değil, Allah kurtarır. Ve ama insan ne yapar? Hemen karaya çıkınca eski haline döner. Yani yine nankörlük eder. Sanki hiç yalvarmamış. Sanki Allah onları denizden kurtulmamış. Kendileri yürüyerek tıpır tıpır çıkıp, çıkıp gelmiş gibi davranırlar. Çünkü insan nankördür. Fussilet suresinin elli birinci ayetinde insan bir nimet, insana bir nimet verdiğimiz zaman ne yapar? Bizden yüz çevirir ve yan çizer. Fakat ona bir musibet dokunduğu zaman yalvarıp, yalvarıp durur. Yani Allah insanlara nimet verdiği zaman ne yapar? Allah'ı tanımaz. Yan çizer. Yani her türlü e, haram, günah işlere dalar, gurur, kibire kapılır. Kerameti kendinden zanneder. Ne zaman gibi sıkıntı e, başına geldi, hemen döner Allah'a yalvarır. E daha önce şöyle demiyordun. Sağlığı sıhhati yerinde olan adam ne yapar? E, dünyada ebedi kalacakmış gibi dünyaya saldırır, insanları kırar geçirir. E, hak, hukuk, e, akrabalık tanımaz. E, başına bir hastalık geldi, eyvah yandım deyip aman Allah'ım sen kurtar deyip doktor doktor gezer. Gezecek mi? Gezecek tabii. Yalvaracak mı? Yalvaracak. Aman Allah. Ama öncesinde ne yapıyor? O gelen e, nimetlere karşılık nankörlük edip Allah'ı tanımıyor ya da Allah'ın emirlerini es geçiyor. Böyle olmayacak. Allah'ın e, ne var? Allah'ın nimetlerinden memnun olduğunu insan ne yapmalı? Belirtmesi gerekir. İhtiyacını, korkuyu ve kötü işlerden dolayı pişmanlık duyması gerekir. Yani Allah'ın emirlerinden biri bu da budur. Yani Allah'a verdiği nimetlere şükür, hamd. Tabi şükür nedir? Sadece Ya Rabbi şükür değil. Yani bol mal verirse o malı paylaşmak, ilim verirse ilmi paylaşmak. Bir kabiliyet, hüner verirse bunu paylaşmak. Şükür o olur. Yoksa Ya Rabbi çok şükür deyip e, şük- sözle şükür değil. Bir ihtiyacı olduğunda, korku olduğunda, e, yanlış iş yaptığında da pişman olmak, tövbe etmek Allah'ın emridir. Enfal suresinin e, ikinci ayetinde ne diyor? Müminler ancak Allah anıldığı zaman yürekleri titreyen, kendilerine Allah'ın ayetleri okunduğu zaman imanlarını artıran, yalnız Rablerine dayanıp güvenen kimselerdir. Daha önce söyledik bunu. Müminin, mümin dediğin kimdir? Allah'ın adı anılınca yürekleri titrer, imanları artar ee, ve ne yaparlar? Sadece yüce Rablerine, Allah'a dayanırlar. Falan şahsa, filan şirkete, filan güce, e, filan insana, paraya, pula vesaireye dayanmaz, ona güvenmez. Sadece Allah'a dayanır, Allah'a güvenir. Musibeti belayı kaldıracak da Allah'tır. İnsan nimeti verecek olan da Allah'tır. Şifayı verecek olan Allah'tır. E bize düşen ne? Sebeplere sarılmaktır. Necm suresinin otuz ikinci ayetinde şöyle buyurulur. Ufak tefek kusurlar dışında büyük günahlardan ve edepsizliklerden kaçınanlara gelince bilin ki Rabbin, Rabbin bol bağışlayıcıdır. Evet, yani küçük günahlar büyüklerden değil diyor. Büyük günahlara e, büyük günahlardan kaçınan ama küçük günahlar işleyenlere gelince, büyük günahlar işleyenler demiyor. Bunlara kaçınanlara gelince Rablerinden af diliyorlar, dilerlerse ki dileyin demek, e, Allah bol bol affeden, affedici olan, tevvab olandır. O sizi topraktan yarattığı zaman ve annelerinin karnında bulunduğu zaman e, ve o sırada size en iyi bilendir. Yani ilk insanın yaratıldığı toprak halindeyken de, tek tek bireysel olarak anne rahmindeyken de sizlerin durumunu en iyi bilen Allah-u Teala'dır. Bunun için kendinizi temize çıkarmayın. Çünkü o kötülükten sakınma, çünkü o, o kötülüklerden sakınmanız daha iyi olur. Yani e, her durumunuzu Allah-u Teala biliyor. E, ben şöyle büyüğüm, böyle hayırseverim, benim şöyle günahım yok, böyle e, hiçbir günaha girmedim, ulaşmadım, bulaşmadım, alimim, e, evliyayım, asfiyayım, e, dervişim, günahsızım gibi, e, hatasızım, ben asla günah işlemem gibi kendinizi temize çıkarmayın. Yani hata edebilirsin, kusur işleyebilirsin, günaha girebilirsin. Çünkü insandır, unutabilir, yapabilir. Alim de olsa, evliya da olsa, asfiya da olsa hata edebilir. Ne yapın? Ee, Allah'tan af dileyin. Ee, ve ne yapmak? Kötülüklerden sakının. Bu çok daha iyi bilir. Yani kimin Allah-u Teala kötülüklerden sakındığını, e, farkında olmadan hata işlediğini, kimin de bilerek e, kötülüğe daldığını ve hataları bilerek işlediğini bilir. Nisa suresinin on yedinci ayetinde Allah'ın kabul edeceği tövbe ancak bilmeden kötülük edip de sonra tövbe edenlerin tövbelerini kabul eder. Yani hata etti, kusur işledi e, ve sonra bunu yani bilmeden, farkında olmadan günaha girdi, tövbe etti hemen. İşte Allah bunların tövbesini kabul eder. İşte Allah bunların tövbesini kabul edip e, ne yapar? E, çünkü Allah her şeyi bilen, hikmet sahibi olandır.
Yani tövbeyle yaptığı melanetleri, yani haram ve günah işleri yapıp da e, bunlarla övünüp böyle laflar amin amin deyip e, elini yüzüne sürmek, tövbe etmek, dua etmek demek değil. En'am suresinin elli dördüncü ayetinde gerçek şu ki sizden kim bilmeyerek bir kötülük yapar sonra ardından da tövbe edip kendini ıslah ederse bilsin ki Allah çok bağışlayıcıdır, çok esirgeyendir. Yani yine aynı şeyi söylüyor. Ee, bilmeden hata ve günah işledi. Sonra diyor ne yaptı? Hemen tövbe etti, kendini ıslah etti, kendini düzeltti, hatasını düzeltti, yanlışın farkına vardı. Aynı hataya bir daha düşmemek için ne yaptı? Azmi cezmi kasteyledi, yani uğraştı, gayret etti. İşte ne diyor? Allah bunu kabul eder. Çünkü Allah çok bağışlayıcıdır, çok esirgeyicidir. Allah Teala e, şunu emrediyor. Nerede? Nahl suresinin yüz on dokuzuncu ayetinde. Şüphesiz Rabbin cahillik sebebiyle kötülük yapıp sonra da bunu ardından tövbe edip durumunu düzeltenlere gelince onları bağışlar. Deminki ayetteki gibi. Yani cahillik edip de yani bilmeden, farkına varmadan e, bu sebeple kötülük yanlış e, sebep yaptı. Bilmemezlikten, farkında olmadan. Sonra hemen ardından da bunun farkına vardı ve tövbe etti. İşte diyor ve durumunu da düzeltti. Yani yanlış hatayı düzeltti. Yani tövbe edip de yanlış hataya devam etmedi. İşte diyor Allah bunları, bunu bağışlar. Çünkü onlar tövbe ettikten sonra, sonra Rabbini elbette çok bağışlayan, çok esirgeyendir. Yani böyle samimiyetle tövbe edenleri bağışlayan, esirgeyendir. Allah merhamet sahibidir. Ee, ve bütün bu örnekler, bunlar sadece ayetlerden bazıları örnekler. Ee, bunlardan iyi ders almak, ibret almak gerekir. Yoksa Allah efendim bunları kafirlere demiş, bunları Yahudilere demiş, bunları Hristiyanlara söylemiş, işte müşriklere söylemiş diye e, anlamamak lazım. Onlar Allah Teala bize ders ve ibret veriyor. Onlar vesilesiyle e, bizi uyarıyor. Çünkü onlar birer vesile. Hani kıssadan mesele hisse almak. Yoksa kıssaya takılıp kalmak değil. Kıssaya takılırsan hiçbir şey öğrenemezsin. Mesele ondan alacak hissedir. Hisse nedir, ne değildir bunu bilmek lazım. Hoşça kalın sevgili dinleyicilerim.